Kastamonuspor 4'te 4 yaptı. Ardından bay haftası geçirdi ve Iğdır'a gitti. Geçtiğimiz haftada 1 puan odaklı gittiği Iğdır'dan istediğini alan taraf Kastamonuspor oldu.
Hı hı.
Şu anda namağlup şekilde yoluna devam ediyor Kastamonuspor. 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik elde ettiler.
Evet.
Öte yandan Somaspor da namağlup devam ediyor.
Hı hı.
Soma temsilcisi 3'te 3'te başlamıştı lige. Ardından 3 beraberlikte aldı. Geçen haftada İnegölspor engelini 3-1 ile aşacakken İnegölspor 3-3'ü yakaladı. Bu müsabakayı konuşacağız.
Evet.
Konuğumuz olacak demiştik. Burhanettin Basatemur olacak ama şu an herhalde teknik bir sıkıntı yaşıyor hocam. O gelene kadar biz Somaspor'u konuşalım.
Hı hı.
Hocamız gelince de devam edelim Hüseyin.
Tamam. Hı hı. Şimdi Kastamonuspor, Somaspor. Dediğin gibi Kastamonuspor Iğdır'dan istediği bir puanı aldı. Bence orada önemli olan onlar için yenilmemekti. Tabii ki galibiyet asla çok farklı bir havaya kalacaklardı. Ama oradan bir puan almak da bence onları motive etmiştir. Yukarıda tuttu çünkü ve rakibini kendisine yakınlaştırmadı. Ligin kaliteli ekibi Iğdır'ı kendisine yakınlaştırmadı.
Aynen öyle.
Tabii çok etkili oyuncular var. Çok tecrübeli oyuncular var. Okan Eken gol yollarında çok etkili. Orada Berkan'ın herhalde cezası var Kastamonu'da. Somaspor'da ne diyeceğiz? Yani rüya gibi takım haftalarda söylüyoruz. Kendi tespitlerimizi söylüyoruz. Kendi düşüncelerimizi söylüyoruz. Gördüklerimizi söylüyoruz. Benim bu sezon ilk izlediğim takımlardan birisi Somaspor. Kaliteli bir takım. Mücadele gücü yüksek bir takım. Hep anlattım zaten. Zaten hani herhalde hocam mı geldi? Heh.
Evet hocamız.
Heh.
Evet, televizyonumuzun sesini kısalım sevgili hocam.
<laughs>
<laughs> Burhanettin Basatemur canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldin. Biraz yayın geriden geliyor muhtemelen. Çözeceğiz Hüseyin. Şimdi teknik konuları çözeceğiz ve başlayacağız.
Evet, sesim geliyor mu?
Sesiniz geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sizin sesiniz çok az geliyor ya.
Telefondan dolayı mı acaba hocam? Şu an bizi duyabiliyor musunuz?
Sesiniz çok az geliyor. Bir dakika bak ne yapabiliriz başka?
Vallahi bir bakalım hocam.
Yani sesiniz
Şu an iyi mi hocam?
Hocam sesimiz geliyor mu? Hocam çıktı herhalde.
Hocam sarmadı programı. <laughs> Hüseyin.
<laughs> Ya yok hocam şeydir mutlaka da tabii teknik detaylar, teknik eksiklikler oluyor.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Kastamonuspor yorumu alalım o zaman Hüseyin.
Hı.
Devam edelim.
Tabii yani Kastamonuspor sen de zaten canlı gözle izledin.
Kastamonuspor'dan hocamız gelene kadar.
Yani hani aslında bana göre daha vakıf olduğum bir takım. Hani ilk hafta ben Soma'yı izledim aslında. Öyle değişik bir maç. Senin de izlediğin Kastamonuspor.
Bravo. Aynen öyle.
Hani iki takım karşılaşıyor. Eksikleri vardı Kastamonuspor'un. Hani ben o maçı da izlemiştim. Tabii sen onu statta izledin. Savunmada eksikleri vardı, oyun kurgusunda eksikleri vardı. Zamanla oturması gereken şeyler vardı. Somaspor ise ilk haftadan yani ulan hani bu amatör takım yine nasıl takım yaptı? Yani nasıl böyle oynuyorlar dedirtti bize hatırlıyorsan. Hocam geldi.
Evet. Hocam hoş geldin tekrar. Duyabiliyor musun bizi?
Evet, duyuyorum bu sefer.
Oh süper süper.
Tamam hocam. Çözdük sorunu.
Tamam, evet.
Canlı yayın konuğumuz sevgili Burhanettin Basatemur. Tekrardan hoş geldiniz hocam. Öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Somaspor Lig'e çok güzel bir başlangıç yaptı ve devamını da getiriyor. Biz de tam sizin kulağınızı çekiyorduk. Bu haftaki Kastamonuspor deplasmanında oynayacağınız müsabakadan bahsediyorduk. Direkt oradan başlayalım hocam. Önce Kastamonu deplasmanını konuşalım.
Evet.
Daha sonra Somaspor'un bu sezonki genel performansına değinelim isterseniz.
Evet, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar hocam.
Kastamonu maçı gerçekten deplasmanda oynayacağımız bir maç ama bizim için önce şunu söyleyeyim. İçeride veya dışarıda oynamamız çok fark etmiyor. Deplasmanda daha iyiyiz. Önce onu söyleyeyim. Herhangi bir çekindiğimiz bir durum yok. Sadece şu var. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Yani çok tecrübeli Levent hocamız var başlarında. Oyuncu kadrosu da çok iyi. Oturmuş da bir oyunu var. Diğer takımların aksine farklı bir sistemle oynuyor Kastamonu. Belki grubumuzda tek farklı sistemle oynayan takımlardan biri. Maçlarını izleyebildik. Yani internette maçları vardı. Oradan izleyebildik onları. Yoksa biz hoca gönderip maç izleyemiyoruz biliyorsunuz. Öyle bir imkanımız yok da.
Evet.
<laughs> O yüzden internetten, YouTube'dan bulduğumuz maçlarla izleyip o şekilde gideceğiz. Kesinlikle güzel bir maç olacak. Çok hazırız, öyle söyleyeyim. Form durumumuz da çok iyi durumda aslında. İnegöl'ü çok iyi bir oyunla 80 dakika oynadık ama olmamıştı. İnşallah aynı oyunu, aynı tempoyu Kastamonu'da oynarsak ben oynayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü iyi durumda, çocuklar da iyi durumda, takım da iyi durumda. Çok güzel bir maç olur. Tabii ki skoru ne olur onu bilemem ama her maç olduğu gibi izlemeye gelenlerin hepsinin keyif alacağı yüksek tempolu bir maç olur diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Evet Hüseyin, eklemek istediğin var mı?
Hocam ben bir genel değerlendirme alacağım. Yani sezon başı ile ilgili ama asıl benim sormam gereken bir soru var. Bilmiyorum hiç izlediniz mi programlarımızda?
Evet.
Ben artık hani sizin bu peri masalının çok düşündüm, çok kafa yordum. Yani boşluk bulduğum her anda yani ne oluyor, nasıl olur, hani bu olmaz dediğimiz olaylar nasıl gerçekleşiyor diye. Ve iki tane çıkarımda bulundum hocam. Yani bu iki çıkarımı size bir tekrar edeyim. Belki izlememişsinizdir. Bir şunu dedim hocam.
İzlemişim, evet.
<laughs> Bir şunu dedim. Para yok, kulis yok. Muhtemelen. Kulis olmayınca takımda bir huzur ortamı var. Yani hani çok büyük paralar dönmediği için oyuncuların birbirine karşı besleyeceği kin, nefret, düşmanlık gibi bir durum yok. Ve otomatikman para olmadığı için aynı hedef çevresine toplanmış bir takımdaşlık ortamı. İkinci tespitimde hocam, sezon başı gördüğüm kadarıyla, yani ben bunu 20-25, 15-20-25 olarak adlandırdım ama diğer takımlara göre çok daha fazla hazırlık maçı yapıyorsunuz. Tabii ki Afyon'a, Kızılcahamam'a kampa gittiniz ama onun dışında konumunuzun da avantajıyla çevrenizdeki Ege'deki İzmir takımlarıyla olsun, Manisa takımlarıyla olsun hazırlık maçı yaptığınızı gördüm. Sanki ben mi yanlış yorumluyorum bilmiyorum. Diğer takımlara göre daha fazla hazırlık maçı yaptığını düşünüyorum. Bu tespitimle ilgili ben böyle bir yorum yapıyorum. Düşünceniz nedir? Başarının sırlarında bunlar etken midir hocam?
Kesinlikle çok iki tane önemli etken. Makas açık değil. Yani rakamlar çok düşük ama oyuncular arasında fark da yok. Mesela oyuncu teklifi geliyor, iyi bir oyuncu ama rakamı yüksekse iyi de olsa, işimize yarıyor olsa bile, alabilecek durumumuz olsa bile almıyoruz. Diğer oyuncularla arasındaki makasın açılmaması için fark yoksa, fark varsa almıyoruz.
Anladım.
Maddi olarak dediğiniz çok doğru. Asgari ücretin biraz üstünde şartlarla geçiniyoruz. Herkes mutlu. Yani bir sıkıntı yok. Gerçekten yok. Çünkü buraya para için gelmiyor oyuncular. Burada bir yıl geçirecekleri bir zaman var. Onun kıymetini de biliyorlar aslında. Bundan sonrasının ne olabileceklerini de tahmin ediyorlar. O yüzden birinci şey gayet doğru. İkincisi de bu daha önemli. 3 yıldır belki her hazırlık döneminde onun üzerinde çok sayıda hazırlık maçı yapıyoruz. Yani biz antrenmanlara başladığımız 6. gün, sezon açtığımız 6. gün hazırlık maçı oynadık. Bunu geçen yılda yaptık, önceki yılda. Takım çünkü çok genç ve çocukların hepsi hazır zaten.
Evet.
Hani ekstra bir şey beklememize gerek yok. Bir sakatlık olacak veya öyle bir...
Yani orada yeni bir lig yaratıyorsunuz değil mi hocam siz yani aslında? Lige başlamadan bir lig yaşıyorsunuz orada.
Kesinlikle yarım devreye yakın bir lig oynuyoruz orada. Yani bunun içinde Göztepe de var.
Aynen öyle.
Yani birinci ligde var, ikinci ligde var, üçüncü ligde var. Çok sayıda çeşitli takımlar da var.
Kampta da oynadığımız, kamptan dönüşte oynadığımız. Mesela pazar günü maçımız vardı. İşte Balıkesir arada oynar mıyız? Tabii ki oynarız. Yani niye oynamayalım? Zaten kadro kalabalık. Cumartesi de oynadık, pazar da oynadık hazırlık maçı. Yani isteyen bütün takımlara hazırlık maçı oynuyoruz. Bugün de bir tane oynadık mesela Manisa Spor'la. Geçen hafta Yunus Emre Belediyespor'la. Hafta içi de çocuklarımızı oynamayan, az oynayan oyuncularımızı daha hazır tutabilme adına onlara da hazırlık maçı bağlayarak bu şekilde onları da işin içine tutmaya çalışıyoruz.
Oo.
İki etken de doğru. Üçüncü bir etken de şu söylenebilir. Yönetimimizle beraber başladığımız bir şey vardı. Aynı şey devam ediyor. İyi bir tesis var federasyonun yaptığı. Biliyorsunuz 301 maden işçisi şehit olmuştu. Orada bir kaza yaşanmıştı. Çok acı bir olay. Ondan sonra Türkiye Futbol Federasyonu bir tesis yaptı. O tesis de üçüncü büyük avantajımız. Ortamımız iyi, yemekler düzgün, çalışma ortamı çok iyi. Oyuncular antrenmandan sonra içeri girmiyorlar. Hepsi kalıyor. Arda'nın sağ ayağı zayıfsa sağ ayağını çalışıyor. İşte Mücahit'in kafa vuruşu yoktur mesela, onu çalışıyor gibi örneklemlerle devam ediyorlar antrenmanları. Kimse içeri girmiyor. Bir yarım saat 40 dakikada sahada kalarak sahadan tesise giriş 5 metre. 5 metre sonra tesisin içindeler sahadan çıktıklarında. İyi bir de ortamımız var. Bu üç etken gerçekten önemli. Doğru tespitler yani.
Eyvallah, eyvallah hocam. Teşekkür ederim. Bir de yani bu gerçekten geçen yorum yaparken hatta en son programda Ahmet'e de dedim ya hani çocuklar alınmıyordur inşallah. Mahmut Şat'la ilgili dedim. Hani <laughs> önceki programda hani <laughs> Maçkolik'te bulamayacağımız çocukları hocam buluyor, bir de profesyonel ligde gol attırıyor gibi dedim. Yani çocuklar da gerçekten ben takdir ettiğimden dolayı biliyorsunuz Isparta'da ilk haftada birlikteydik hocam. Ben maça izlemeye geldim.
Evet.
Takip ettim. Gerçekten o günden beri yani nutkum tutulmuş durumda. Hem amatörden getirdiğiniz oyuncular konusunda hem bakıyorum ilk profesyonel sezonlarını yaşayan örnek veriyorum forvet maşallah Arda konusunda. Bak orta sahada işte Erdem Aygüller, Oğuzhan Ayaydınlar, işte bek oyunculara bakıyorum, stoperler, baldan gelen çocuklar. Yani ben çocuklara da çok büyük saygı duyuyorum. Emeklerine de çok büyük saygı duyuyorum. Öyle onlarla ilgili hani olayı kalitesini anlatmak istiyorum ben programlarda. Yani bunu lütfen aktarın çocuklara hocam. Gerçekten onları sevdiğimden, onların başarısını anlatmak istediğimden dolayı bu tarz cümleler kuruyorum. Kesinlikle onları küçümsemek değil. Amacım onları yüceltmek ve büyütmek. Sadece bunu söyleyeyim hocam. Bunun farkında olsunlar.
Yok yok, kesinlikle son derece farkındayız. Onu da söyleyeyim. Çok da hoş bir şekilde anlatıyorsunuz. Doğru da anlatıyorsunuz. Doğrusu da o yani. Maçkolik'e baktığında bulamazlar Mahmut Şat'ı.
Evet.
Çünkü süper amatörden geldi. Sağ bek 3 maç oynadı ama 2 gol attı. Yani daha ne söylenebilir ki 20 yaşındaki bir oyuncumuz için.
Evet hocam.
Birçok oyuncu bu şekilde. Oyuncuların hemen hemen birçoğu bu şekilde. Hatta şöyle söyleyeyim, hani hazırlık döneminde lig başlamadan, lig başladı birinci, ikinci hafta 2-3 oyuncumuza talip geldi.
Rakamsal olarak birincilikten de arayan oldu. Bir oyuncumuza hatta 500.000 euro dedik, onu da söyleyeyim. <laughs> Bu sene biraz yüksek rakamlar söyleyeceğiz.
Evet hocam, artık yüksekten tutun biraz.
Yakıştı hocam artık böyle. Somaspor'dan oyuncu almak da kolay olmasın artık.
Bence de ben tabii o rakamlarda ufak pazarlıklar da olacak ama böyle bir şeyi de yaşayacağız sezon sonu. Daha lig başlamadan yaşadık. Transferin bitmesini istediğim bir zaman oldu hatta. Yani bir an önce bitsin ki biz de artık hani ne kafa karışsın çocuklarımızın. Daha yeni getirdik, yeni geldi çocuklar. En azından sezonu tamamlayalım.
<laughs>
Bu sene bir hedefimiz daha var. Onu da söyleyeyim. Devre arası oyuncu vermemeye çalışacağız. Çünkü yeterince oyuncu sattık sezon başı ve paramız var. Bizi idare edecek paramız var bu sezon. Sezon devre arasında ihtiyacımız olacak gibi gözükmüyor.
İnşallah.
Şartlı anlaşmalar yapılabilir tabii ki. Yani protokol yaparsın. Sezon sonunda gitme şartıyla bizde oynayıp sezon sonu gitme şartıyla böyle şeyler de olabilir.
Aynen.
Ama ben geçen yıldan daha fazla oyuncumuzun 1. Lig ve Süper Lig'e gidebileceğini düşünüyorum.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Hocam sezon başında da Abdullah'a verdiğiniz röportajda artık daha fazla oyuncu vermek istemiyoruz dediniz ama sanırım sizin dışınızda gelişen olaylardan dolayı oyuncularınız gitti. Şimdi diyorsunuz ki devre arası oyuncu göndermek istemiyoruz. Ben de size şunu söyleyeyim. Bence oyuncularınız gitse bile siz yerine çoktan alternatiflerini hazırlamışsınızdır.
Ya devre arası biraz zor oluyor Ahmet, öyle şöyle söyleyeyim. Devre arası oyuncuyu almak biraz zor. Hani sezon sonu kolay. Çünkü sözleşmeler bitik. Yani sözleşme bitik de bize sözleşmeli oyuncu almıyoruz da. Yetiştirmeleri falan sadece alıyoruz. Yani amatörden aldığımız için sözleşmeyle uğraşmıyoruz kimseyle. Sadece yetiştirmelerle uğraşıyoruz ama o da 4-5 kulüpte. Her oyuncumuzun 4-5 kulüpte yetiştirmesi vardı. Biz oyuncularımızı çok geç açıkladık. Çünkü 4-5 kulübe de yetiştirmelerle ilgili paralar verildi, pazarlıklar yapıldı.
Evet.
Süreç biraz uzun sürüyor. Ama devre arasında o da yetmiyor bazen. O yüzden devre arası biraz riskli. Hani yukarıda kalabildiğimiz kadar bu yıl kalmak istiyoruz. Geçen yıl oynayamadığımız playoff oynamak istiyoruz. Onun için böyle bir hedef düşüncemiz var ama dediğin gibi şartlar değiştiğinde maalesef söylediklerimiz olmayabilir tabii ki.
Şimdi hocam yukarıda kalmak dediniz. Ben o zaman oradan devam edeyim. Siz de çok fazla tutup da değerli zamanınızı almak istemiyorum.
Evet, estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam öncelikle iki tane sorum var. Birincisi özel, hani cevaplamak istiyorsanız cevaplayın. İnegölspor maçında 80. dakikadan sonra neden böyle bir şey yaşandı? Somaspor mu düşüş yaşadı fiziksel anlamda?
Evet. Evet.
Bu birinci sorum. Bir de hocam 6 maçın sonunda namağlup bir Somaspor görüyoruz ama önünde de çok zorlu bir fikstür var. Kastamonu'yla başlayan, Iğdır'la devam eden Menemen deplasmanı, evinde Denizli, Sarıyer deplasmanı, Düzce evinde gibi zor giden bir, zaten bu grup tamamen zor. Kırmızı grup çok zor bir grup.
Tamamen.
Yani aslında hangi takıma kolay desek haksızlık yaparız ama bir sorum da bu hocam. Zor fikstür hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de İnegölspor maçındaki 3-1'den kaybedilen 2 puan.
Evet. Ya İnegöl'de 1-0 geriye düştük. İyi oynamamıza rağmen iyi başladık ama 1-0 geriye düştük. Buna rağmen hiç şey yapmadan, herhangi bir bozulma olmadan Çok yüksek tempoyla oyun oynayarak, bütün golleri akan oyunda atarak dakika 80'de 80'e kadar 3-1'e getirdik maçı. 3-1 yaptıktan sonra 70 ile 80 arası oyun hakimiyeti o kadar bize geçti ki. Top tamamen bizde, istediğimiz gibi pas yapıyoruz. 4-5 olabilecek pozisyonlar ama o tecrübesizlik, o gençlik, o oyuncularımızın pas tercihlerindeki hata. Yani inanılmaz bir üstünlük kurmuştuk artık o saatlerde, o dakikalarda. Dakika 80'e kadar hep yüksek tempoyla oyun oynadık. Ve 80. dakikadan sonra bizde yorgunluklar başladı. Çünkü aynı kadroyla oynamaya devam ediyorduk. Bir oyuncu değiştirmiştik. Çok yüksek tempoyla oynadığımız için gerçekten yoruldu çocuklar.
Evet hocam.
Yorgunluk, ikinci gol tamamen bir oyuncumuzun yorgunluktan dolayı hamle yapamaması. Araya top attılar, pozisyon hatası yaptı falan. O etkili oldu. Şöyle söyleyeyim, bir etki de onların değiştirdiği oyuncular oyuna katkı verdi. Yani giren tecrübeli oyuncuları, Batuhan Altıntaş olsun, diğer oyuncuları olsun, oyuna katkı verdiler.
Evet.
Bizim 80'den sonra değiştirdiğimiz genç oyuncularımız o oyunun stresini 3-2 olunca oyun stresi biraz daha artmaya başladı bizde.
Azaldı.
Halbuki o dakikaya kadar inanılmaz bir top ve oyun hakimiyeti vardı bizde. Bizim giren oyuncularımızla onların giren oyuncularının verdiği katkı arasındaki farktan dolayı maalesef böyle bir skor geldi. Tamamen buna bağlıyorum, yorgunluk. Bir de mesela out'a gitti, kalecimiz bıraktı, hepimiz bıraktık ama hakem korner verdi. Hiçbir alakası olmadığı halde. Ve o top kornerden sonra karambol oldu ve gol oldu. 3-3 öyle geldi. Hakeme çok gittik, çok <laughs> şey yaptık ama bir işe yaramaz tabii ki. Yani işin sebebi o. Yorgunluk ve oldu. Değiştirmemiz gerekiyordu. Değiştirdik ama bizim giren oyuncularımızla İnegöl'ün giren oyuncuları arasındaki fark skoru belirledi diyebilirim. Diğer sorunuz neydi? Ben
Fikstür hocam. Zorlu bir fikstür var önünüzde.
Fikstür.
Çok zor bir fikstür var.
Evet, fikstür. Yani mesela Amedspor'un çok güzel fikstürü var. Öyle söyleyeyim. Tabii ki takımları iyi, hocaları bu ligi çok iyi bilen, iyi bir ortamları var. Çok özellikli bir takım ama güzel de bir fikstürleri var, onu söyleyeyim. Bu saydığınız takımların hepsiyle son 5 hafta oynayacaklar sanırım.
Evet hocam.
Ama bizim de dediğiniz gibi fikstürümüz başladı ama bu 3 hafta, özellikle 3 hafta kağıt üstünde ya da maddi olarak veya konum olarak daha iyi, fazla harcayan, fazla para harcayan takımlardan.
Aynen öyle.
Hatta bizim maç bittikten sonra İnegöl maçı Menemen'e geçtim. Ben ikinci yarısına yetiştim Menemen Fethiye maçının. Orada biraz Menemen'i izleme şansımız oldu. Yani takımlar kaliteli oyunculardan oluşuyor. Evet, hepsi var ama futbol tabii takım oyunu. Takım oyununu yerleştiren, takım oyunu oynayabilen, bir oyun planı olabilen takımlar başarılı oluyor. Zor bir fikstür. Bu hafta başlayacağız. Dediğiniz doğru. Bizim şöyle bir avantajımız var. Iğdır, Menemen arasında bir maç daha oynanacak ligde. Bir haftada 3 maç oynanacak. Biz aradakinde Aradakinde bayız biz.
Hafta içi maç var.
Aradaki maç hafta içinde bayız.
Baysınız, evet hocam.
İyi bir şey denk geldi aslında bize. Böyle bir avantajımız var. Ya bunun hepsini kullanmak istiyoruz. Kesinlikle yeniden galibiyetlerle tanışmak, yeniden galibiyetle başlamak istiyoruz. İnşallah öyle olur. Ama zor olması çok önemli değil. Yani biz daha iyi konsantre oluyoruz. Oyuncularımız daha iyi motive oluyor bu maçlara. Hepsine hazırız. Bir problem olacağını zannetmiyorum.
Eyvallah hocam.
Evet hocam, biz programlarımızda sevgili Hüseyin'le birlikte Somaspor'dan böyle bir başlangıç beklemiyorduk diyoruz. Bizim gibi ligi takip eden herkes de Somaspor'dan böyle bir başlangıç beklemiyordu.
Doğru.
Dolayısıyla biraz spot ışıkları da size döndü. Ben buradan bir temennimi söyleyeyim. Dönmüşken umarım ileride sizi Ümit Milli Takım'ın başında olmak üzere milli takımın başında da görürüz. Gerçekten çok potansiyelli bir teknik adamsınız. Bu konuda sizi tebrik ederim. Tabii şu an sormak uygun değil ama Somaspor'dan da elbet bir gün ayrılacaksınız. Sizi daha milli takımın başında da görmek isterim hocam ben.
Çok, çok, çok teşekkür ederim ikinize de yani güzel dilekleriniz için. Yani şöyle yapılan bir işi fark edip bunu dile getirmek bir erdem, bir güzellik, onu söyleyeyim. O yüzden ikinize de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani normalin dışında bir iş yapılıyor. Ben onu söyleyeyim. Hani normalin dışında siz de söylüyorsunuz zaten. Hani 7 oyuncusu, 8 oyuncusu değişiyor ve hepsi gelen baldan gelip, süper amatörden gelip takım hani gelebilirsin ama buna rağmen yukarıda kalmaya çalışıp, buna rağmen oyuncuları geliştirip bir şekilde. Yani Somaspor gerçekten şu anda çok iyi işler yapıyor. Türkiye'de yapılması gereken, tabii ki her takım böyle olmayacak. Yani her takım böyle yapsın da demiyorum ben. Bu da doğru değil. Ama ikinci ligde de 5-6 takım bunu yapsın. Üçüncü ligde 8-10 takım bunu yapsa çok daha fazla sayıda oyuncu biz ülkemiz futboluna kazandırabiliriz. Tabii ki hepimizin hayali var, hepimizin beklentileri var ama şöyle söyleyeyim, çok ileriye dönük böyle planlar yapan bir insan değilim. Şu anı en iyi değerlendirip, şu zamanı en iyi değerlendirip, bu yılı en iyi değerlendirip, onun sonrasında nasip ne olur bilemeyiz tabii. Bu artık takdir, karar vericilerin vereceği bir şey, biz karar. Bize düşen doğruları yapmak. Doğru. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Maç 3-2 oldu. O süreden maç bitinceye kadar bizim kalecimiz bir defa yatmadı. Bizim bir tane oyuncumuz yere yatmadı. Sakatlık numarası yapalım, oyunu soğutalım.
Zaman geçirmeye çalışmadı. Doğru mu anladım hocam?
Asla zaten yapamazlar. Hani en büyük şeyi benden yiyorlar çünkü. Baştan beri söylediğim bir şey vardı. Asla tenezzül etmedik öyle bir şeye. Bir saniye oyunu durdurmadık. Bak 3-2 maçı alacağız kendi sahamızda. Rakiplerimiz en az 20 tane rakiple oynadık. Hepsi yattı. Hepsi uzun süreler oyunu soğuttular. Ama bizde hiçbir oyuncu bunu yapamaz. Mesela ne kalecimiz yattı, ne oyuncularımız bunu yapabilir. Çok problem değil yani biz doğru futbolu, oyun, top oyunda kalsın, tempo artsın, yüksek tempoda oyun oynayalım, iyi bir oyun oynayalım, futbola değer katalım, seyirciler geldiğinde keyif alsınlar. Bunlar bizim en başta önceliklerimiz. Olabilir, puan kaybedebiliriz. Hiç problem değil ki. Ya puan kaybedelim ama biz bunları telafi ederiz ileride.
Bir saniye bile yatmadı. Bu çok önemli bir şey. Bizim top toplayıcılara söylediğimiz, bize nasıl atıyorsanız onlara da öyle maçın sonuna kadar. Bir tanesi geciktiremez. Yani bunlar da çok önemli. Bizim mesela futbolu geriye götüren, alt liglerde geriye götüren çok özelliklerden biri de bunlar. Öne geçen takım başlıyor zaten. Çok yapan takım var ama bunun artık bitmesi lazım.
Aynen.
Bunu da söyleyeyim, bunu da yapmıyoruz. Hani doğru bir şekilde kalmaya çalışıyoruz işin içinde. Oyun ahlakı, futbol ahlakıyla beraber oyuncuları yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah da öyle devam ederiz.
İnşallah.
Evet hocam. Hüseyin, eklemek istediğin var mı? Ben konuşuyorum ama hocama sormak istediğim bir şey var mı?
Vallahi çok teşekkür ediyorum ben hocama. Hocamla ben ara ara da dertleşiyorum, konuşuyorum, bilgi alıyorum hocamdan sağ olsun. Yani çok şey öğreniyorum hocamdan. Sağ olsun yayına katılma teklifimizi de kırmadı. Başarılar diliyorum. Sizin başarınız Türk futbolunun başarısı olarak değerlendiriyorum gerçekten. Hani bir taraf olunacaksa Somaspor'dan yana taraf olunabilir. Çünkü verilen bir emek var, verilen, kurulan bir yapı var. Ve alt liglerden değil, artık alt ligi geçtik. Amatörden oyuncu çıkarıp onları Süper Lig'e satma örneğini gösterdiniz. En basit örneği geçen sene Emrecan Süper Amatör'den getirip Süper Lig'e bir senede Süper'den Süper'e yeniden gitti. Emrecan kardeşimiz.
Evet.
Yani ondan dolayı hocam ben sizi takip etmekten, sizi konuşmaktan, sizi övmekten, takımınızı övmekten, oyuncularınızı övmekten çok keyif alıyorum.
Estağfurullah.
Gurur duyuyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bu güzel düşünceleriniz için. Grubumuzdaki tüm takımlara da başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Hocam ağzınıza sağlık. Ben de başarılar diliyorum size. Özellikle son bölümde söylediğiniz ayrıntılar çok çok önemli. İşte oyunu durdurma anlamında, top toplayıcılara yaptığınız tembihlemeler anlamında gerçekten sizi tebrik ediyorum. Bu lige değer katıyorsunuz. Biz zaten Hüseyin'le konuşurken, kendi aramızda konuşurken bile Somaspor modeli diyoruz. Artık öyle bir model oluştu sayenizde. İşte bu ligin Soma Spor'u falan diyoruz. Hani onlar da gidip genç buluyorlar falan.
<chuckles>
Yani gerçekten bunu başarmak kolay iş değil. Geçtiğimiz sezon da playoff'a katılma hakkı elde etmişsiniz ama talihsiz bir 3 puan silmesiyle playoff dışı kalmıştınız.
Evet. <chuckles>
Bu sezon umarım hedefinize ulaşırsınız. Başarılar diliyorum hocam.
Ya, gerçekten çok güzel örnekler olmaya başladı. Ben birçok kulüp başkanıyla görüşmelere isim vermeyeyim şu an ama birçok kulüp işte Somaspor gibi olmak istiyoruz. Biz de sizin gibi olmak istiyoruz. Beni arayıp fikir alan kulüp başkanları, kulüpler var. Gerçekten bir şey oldu. İnşallah devam eder. Tabii uygulamada biraz o kadar gelmiyorlar ama ya da cesaret edemiyorlar ama yavaş yavaş da olsa böyle bir şey olmaya başladı. Somaspor gibi olalım, Somaspor gibi bir yapı, bütçe kuralım gibi. İnşallah örnekler çoğalır. Ama dediğim gibi her takım böyle olacak diye bir şey yok. Birkaç takımın, 5-6 takımın böyle olması Türk futbolu için son derece iyi olur. Ben tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
İyi akşamlar hocam.
Hocam ağzınıza sağlık, eklemek istediğiniz yoksa biz de size teşekkür edelim.
Evet.
Daha fazla vaktinizi almayalım.
Estağfurullah. İyi yayınlar sizlere de. İzlemeye devam ediyoruz.
Sağ olun.
Hocam iyi yayınlar.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun, eksik olmayın.
Evet.
Evet Hüseyin hocamızı uğurladık. Teşekkür ediyoruz. Bize vaktini ayırdı Burhanettin Basatemur.
Sağ olsun, sağ olsun.
Çok değerli.
Hocam hiç kırmadı bizi bu konularda bu zamana kadar.
Aynen öyle. Yani gerçekten çok beyefendi bir kişilik zaten. Çok nazik bir kişilik ve bu nazikliğiyle beraber ne zaman hocam yayın desek bizi kırmaz sağ olsun. Çok da güzel şeylere değindi Hüseyin.
Tabii.
Yani o 3-2 iken oyunu soğutmamak hangi teknik direktör yapar? Kaç teknik direktör yapar?
Yok, kimse yapmaz, kimse.
Çünkü neden yapmaz Hüseyin biliyor musun? Çünkü burada Somaspor yönetimine de biraz söylemek lazım. Hiçbir başkan, yönetim, çoğu diyeyim yani, hiçbir demeyeyim ama skora baktıkları için, tabelada yazana baktıkları için hocalar da mecburen skora yönelik oynuyor ama işte Burhanettin Hoca ileriye dönük bir düşüncesi var ve şimdiden meyvelerini alıyor.
Somaspor yönetimini tebrik etmek gerekiyor. Yani hocanın arkasında ne yaparsa yapsın kapı gibi duruyorlar. Hocaya güveniyorlar. Bence işin önemli kısmı bu. Maça geçecek olursak Kastamonu Soma maçına gerçekten güzel bir maç bizi bekliyor Ahmet. Yani Kastamonuspor'un da Iğdır'dan aldığı bir puandan sonra 3 puan almak isteyeceği bir maç kendi evinde. Ama zor bir maç olacak. Yani iki taraf için de zor bir maç. Bir tahminde bulunmak biraz açıkçası kolay değil. Ama ben Ahmet nedense böyle bir beraberlik kokan bir maç gibi geliyor bana. Ben öyle söyleyeyim.
Yani bana da öyle geliyor ama Kastamonuspor'un da tabii kendince planları var. Geçen hafta uzun uğraşlar sonucu bir puan aldı. Hani tamam Iğdır'ın çok büyük bir baskısı yoktu ama geçen hafta maç sonu 6. haftanın maç değerlendirmesini yaparken de söyledik. Kastamonuspor 3 puanı hiç düşünmemiş dedik. Ama Levent Hoca'yı da tebrik etmek lazım.
Evet.
Gerçekten çok çok iyi bir başlangıç. Önemli bir puan.
Kesinlikle.
Iğdır deplasmanından alınan puan ve ligin flash takımı Somaspor'u da yenmek isteyeceklerdir. Ben bunda da bir beis görmüyorum. Bunu söylemekte bir beis görmüyorum ama bana göre de maç beraberlikle bitecek gibi duruyor.
Tabii. Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum Ahmet.
Peki Hüseyin, hocamızdan da fikirleri aldık. Diğer maçımıza geçelim istiyorsan, ekleyeceğin yoksa.
Geçelim. Yok, iki takıma da başarılar dilerim. Güzel bir maç olacak inşallah. Takipte olacağız.